Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün annemle ne yapıyoruz?
Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Beren Su'yu sandalyeye streçleyeceğim.
Hemen işte.
Evet, getir bakalım streçimizi kızım.
Eşya yerimiz de burada.
Evet, hadi gel.
Top kocaman iner babam.
Evet, şimdi ben Beren Su'yu streçlemeye başlayacağım. Ve Beren Su'ya bir iki tane de soru soracağım. Bu soruları Beren Su şayet bilirse Beren Su'nun eline bir iki tane bir şey vereceğim. Onlarla da streci açmasını kolaylaştırmaya çalışacağız.
Makası da tırnak makası.
Evet, makas ve tırnak makası var.
Ben makası seçerim.
Tabi tabi sorduğum soruları bilirsen vereceğim Beren Su.
Hmm.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz Beren Su'yu streçlemeye.
İşte.
Evet. Şimdi bir şey yapıyoruz. Düz duruyoruz, tamam mı?
Aa, aç oldu. Minnacık. Şişesimiz çok büyük. Annem sayabilirse beni. Kaç.
Saçını arkaya koy.
Sandalyeyi de sayacağım.
Başlıyorum. Başla.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Beren Su'yu streçliyoruz. Oyun oynuyoruz. Dur.
Anne ben bir hediye paketi oyacağım.
Hmm.
<laughs> Yeter. Yeter. Yeter.
Şöyle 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 başım döndü.
Yeter. Bu acıyor.
Ay başım döndü benim.
Benim duyarım.
Ve yeter, bence de yeter. Beren Su biraz zor yapar. Ay başımın dönmesi geçsin. Hadi. Evet, çabala biraz. Ellerini bir yerlerden böyle çıkarmaya çalış.
Ay arkadaşlar.
<laughs> Evet kızım. Oo.
Oh. Zormuş ya. Buradan tutacağım da annem kızar.
Evet, oradan olmaz. O yırttığın yerlerden elini sokabilir. Hayır ama öyle olmaz ki. Bir neden? O şekilde komple çıkarsan o yırttığın yerden elini çıkartman gerekiyor. E, geri koy o elini ama o sayılmaz. Sayılmaz. O hayır, onu değil. O yırttığın yerden o elini çıkar. Evet. Diğer elini içine sok. Onu da bir şekilde çıkarmaya çalışacaksın. Şimdi ben sana bir soru soracağım Beren Su. O sorunun cevabını bilirsen sana makas vereceğim, tamam mı?
Tamam.
üç artı iki.
Dört.
Nasıl dört oluyor ya? üç ile ikiyi topladığın zaman kaç yapar?
Hmm.
üç ile ikiyi topla. Kaç yapıyor kızım?
Beş.
Tamam, o zaman makası veriyorum, al. O elini kullanamazsın. O elinin içeride olması lazım. Tek elini çıkartabildin. Evet. Bununla kolaylık sağla. Dikkat et ama, tamam mı?
Hmm.
Kullanırken dikkatli kullan. <laughs> Ama o elini oradan çıkartamazsın işte kızım.
Öf.
Öyle yok. Diğer elini kullanabilirsin. Dikkat et. Bir yerini kesme. Kıyafetini de kesme.
Ne yapayım?
İnce sardım ama Beren Su ona rağmen hala beceremiyor.
Efendim?
İnce sardığım halde beceremiyorsun.
İyi tamam.
Makası verdim. En kolay şeyi onun da beceremedi. Makası kullanmayı da beceremedi arkadaşlar. Bir yerini kesme bakalım makasla.
Of. Bu da zormuş. Anam.
O elini oradan çıkartamazsın. Yasak dedim ama. Yani streci yırtmaya çalışacaksın. O makas da düştü.
Ah.
Heh, evet, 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 evet. Genişlet böyle, genişlet, içinde rahat hareket et. Heh, yırt, yırt, yırt. Evet. O şekilde yırtacaksın kızım. Streci böyle iki elinle böyle yırtmaya çalışacaksın. İçinden çıkabilmen için. <laughs> Kıyafetine de yapışıyor. Evet. Yani ben Beren Su'ya makası verdim. Onu kullanamadı. Bir soru daha sorsam o da olmayacak. Onu da tırnak makasını hiç kullanamayacak. Ama kullanmadın. Sen kesemiyorsun bence. Bence streci kesmesi zor. Bir deneyeyim ver ben de. Aa, sen yapamıyorsun. Çok da kolaymış.
Çok taşladı.
Makası kullan. Bacağını kesme ama dikkat et.
Tamam, şu ipliğimi de bir çekeyim.
Kıyafetini de kesme. Elini, eline dikkat et kızım.
İnceltti evet. İnceltti, inceltti evet. Beren Su streci makasla kesemiyor. Ama çok kolay. Ben daha yeni denedim, oldu. Tamam, ben yardım edeceğim kızıma.
Hayır, hayır.
Yardım edeyim, yardım edeyim. Yapamadım.
Hayır, ben başlayacağım anne.
<laughs>
Yeah.
Evet.
Yeah.
Kazandın kızım, çak. Bravo. Şimdi hediyemiz ne? Hediyemizi düşünmedik. Hmm, buldum buldum.
Ne?
Link alayım sana.
Yeah.
Bay bay arkadaşlar.